Merhabalar, ben Himmet Sevinc. Barfiks, pull up ya da chin up dediğimiz hareketin fonksiyonel antrenmandaki maksadı dikine aşağı çekiş kuvvetimizin arttırılmasıdır. Bu egzersiz esnasında çeşitli tutuş şekilleri vardır ve tutuş şeklimizi değiştirmemiz egzersizin etkilediği kas bölgesini değiştirmektedir. Temel olarak e, tutuşlar el üstü tutuş dediğimiz tutuşla e, geniş ve orta seviyeli tutuş. E, bunun dışında avuç içlerimizin birbirine baktığı tutuş vardır. Bu tutuşta geniş, orta seviye yani omuz genişliğinde ve dar tutuş şeklinde uygulayabiliriz. Avuç içlerimizin kendimize baktığı tutuş şekliyle ise e, düz yani orta ve kapalı tutuş şeklinde uygulayabiliriz. Bunun dışında bir elimiz içeriye bir elimiz dışarıya bir tutuş şekli vardır ve avuç içlerimiz karşıyı gösterecek şekilde tutarak e, bir kolumuza sonra diğer kolumuza çekiş yaparak da bu egzersizi uygulayabiliriz. Bu bahsettiğimiz tutuş şekillerinden ellerimizin açık olduğu ve el üstü tutuşla göğsümüze çekiş şekli latissimus dorsi yani kanat kaslarımızın en etkin olarak çalıştığı çekiş şeklidir. Nelerle kıyasladığımız zaman daha etkin diyoruz? Avuç içlerinin birbirine dönük olduğu ya da avuç içimizin kendimize dönük olduğu tutuşa ya da ellerimizin açık olduğu enseye çekişte de kıyaslandığı zaman göğse çekiş en çok latissimus dorsi'yi etkileyen e, versiyonudur. Peki bu tutuşta hangi kaslar çok fazla etkin olarak çalışıyor? Biraz önce söylediğimiz gibi latissimus dorsi'nin ön üst tarafı çok etkin olarak çalışıyor. Bunun yanında kolumuzda da brachialis yani biceps brachii'nin altından gelen iki kas, brachioradialis kasımız ve kolumuzun pronator teres kasları çok etkin olarak çalışmaktadır. Ellerimizi daha dar bir pozisyona getirip e, el üstü ve göğsümüze çekiş uyguladığımızda ise latissimus dorsi yani kanat kasımızın alt tarafı yani iliacus bölgesi çok daha etkin olarak çalışıyor. Bunun yanında arka omuz kaslarımız ve biceps brachii dediğimiz e, biceps kasımız yani üstte görünen pazu dediğimiz kasımız çok daha etkin olarak çalışmaktadır. Peki hangisiyle çalışılmalı? Bana soruyorsanız her antrenman programında bunları değiştire değiştire uygulayın ve vücudunuzun çok daha dengeli, çok daha düzgün gelişmesini sağlamış olun. Daha fazla bilgi için adrenalinbox nokta com. Sağlıklı günler.